Bu arada ablamız, abla ne? Benimle yaşıt. Abla dememe gerek yok. Bak diyor, beni bir adam takip ediyor diyor. 10 dakikadır diyor. Hayırdır? Gel içeride kalabilir miyim diyor.
I just hope he didn't see me coming here.
Ve içeride kalıyor şu an. Geldi adam. Takip eden adam ha. Ha şimdi çocuk açıyor. Yiğit.
Yeah. Hello.
Hello diyor. O kadarını biliyorsunuz.
My wife and I.
Diyor bak diyor, burada bir kız gördüm diyor. Nerede diyor. Onu tarif ediyor şu an. İngilizcem bu kadar yetiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Seen a woman by any chance?
Bak diyor, bir kadın diyor.
No, I'm sorry.
Adam diyor hayır. Bak diyor 25 yaşında.
Blue eyes.
No.
Diyor blue eyes diyor.
No, sorry, bye.
Mavi gözlü diyor. Kaybol lan. Hayırdır? Kaldı. Gittiğine bir bak bir diyor. Güvendesin benim yanımda, güvendesin. Ben de seni içeriye aldım. Aha. Bir yatağın üzerine kel bir çocuk çıkmış. Oğlum bize niye bakıyor lan bu? Aha, basket oynayan iki tane nigga. Hatta üç nigga. Bak bir tane çocuğu ortaya almışlar, oynatıyorlar. Aa, top kaçtı. Atan abimiz aynanın karşısına geçmiş. Taş kağıt makas. Onu diyor. Aa, bu kız da deniyor. Tamam, her şey buraya kadar çok normal. Bana bir cesaret olsun diye. Herkes şu anda like'a basabilir mi lütfen? Her like bana bir cesaret, hadi. 5. seviyeye geçiyoruz. Hazır mısın? Bir adam var, kızın taklidini yapıyor. Kıza vurdu. Oğlum nasıl oluyor? Abi şaka mı bu?